Şimdi Güvencim sen ne diyorsun odur. Sen ne diyorsun?
Ben Tolga'dan değil de Mıncır'dan yana şansımı kullanmamı istiyorum. Mıncır istiyorum. Mıncır.
Mıncır, mıncır beni mıncır, beni her yerimi mıncır mıncır.
Efendim.
Buralarımı mıncır, dudaklarımı mıncır. <laughs>
Lan Mıncır.
Lan git. Lan lan
<laughs>
Bunları mıncır, şunları bak, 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 bak bir şey yapacağım.
oğlum var ya. Sen var ya sen. İt.
Bak bir dakika bir şey yapacağım bak. Buralarımı mıncır, mıncır, buralarımı mıncır.
Kaldırma lan abinin yanında yavşak. Tamam.
Mıncır.
Kaldırma lan abinin yanında. Yavşak seni.
Her yerimi mıncır aşkım. Mıncır evet. Gol. Geliyor mu aşkım gol? Hadi.
Tamam sakin tamam.
<laughs>
Sakin.
Lan. Yapma vallahi kızarım ha. Mıncır.
Mıncır'cığım iyi misin?
Efendim abi.
İyi misin canım benim?
İyiyim abim, iyiyim şu an.
Tamam.
Kanka okey miyiz? Beyler okey miyiz? Ben oyumu uygundur. Tolga abi.
Ben de.
Mıncır.
Evet abi.
Uygun mudur?
Uygun.
Tamamdır. Konumu falan at sen Mıncır'a.
Tamam.
Görüşürüz.
Mıncır.
Özelden yazsın ya özelden.
Şimdi bak.
Ne oluyor Mıncır? Uygundur dedim kardeşim.
Şimdi ben Mıncır'cığım seninle ilgili bilgi aktaracağım. Mıncır'cığım çok genç, çok açılış hayatında yapmamış. Olduğunu bilmiyorum.
Aa bak.
Açılış olacak. İlk milli forma.
Bak şimdi aslında var ya Mıncır çok güzel bir yere denk geldi ve emin ellere denk geldi. Bak şimdi ben tamamıyla oyum bebeğim. O yüzden emin ellerdesin. Rahat olacaksın ve arkana yaslanacaksın babuş. Anladın mı aşkım, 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 aşkım.
Daha ne istiyorsun kardeşim? Abilik görevimizi yaptık işte. Daha ne yapalım ya?
Can abine teşekkür eder misin? Bak Can abine teşekkür.
Lan oğlum bak abim burada. Güvenelim teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
Önemli değil kardeşim.
Can abine de.
Ne zaman müsaitsin sen?
Ya. Mıncır'cığım ne zaman gelirsin bu taraflara? Ya da
Bilmiyorum abi. Fark etmez.
yarın alalım mı biletini?
Yap.
Yarına bilet alalım mı kanka?
Asaf abi sen ne yapacaksın?
Ya Asabi boş ver oğlum, siz beraber mi geleceksiniz?
Kanka vallahi bilmiyorum.
Oğlum manyak mısınız? Tek tek mi gidin? Tolga abi.
Ne bu? Tren mi yaptın?
Grup kabul edin mi?
Tolga abi uygun mudur 2v1?
Olur olur. Grup kabul ediyor mu? Grup olur mu?
Beyler ayıptır öyle şeyler söylenir mi ya?
Abi ayıp ayıp öyle şey deme.
Ne bizi izliyor Tolga abi.
Abi.
Ne kadar ayıp bir şey söylenir mi Tolga abi ya? Mıncır'cığım.
Mıncır o zaman uçak bileti kesiyorum sana haftaya.
Yo yarına Can çarşamba.
Yarın mı? Abi yarın pahalı olur şimdi bir yandan olmuyor.
Mıncır'cığım okey diyorum bir soralım. Mıncır'cığım hazır mısın yarına?
Asaf abi okey diyor. Okey.
Haftaya çekerim ben. Sus hele bir ne yarını ya. Mıncırım otobüste gider misin kardeşim ya?
Hazır.
Asaf abi okey okey.
<laughs>
Abi asabi boş ver, sen ne yapacaksın asabi abi?
Mıncır otobüste gelir misin kardeşim?
Bu adam bana emanet kardeşim. Bu adam ben okey dersem gider. Demezsem gitmez.
Mıncır
Evet.
Can ne diyor?
otobüse biner mi otobüse? Televizyonlu otobüs.
Fark etmez abi, olur.
Otobüs ayarlıyorum sana ya.
Tamam olur Asaf abiyle.
Eyvallah kardeşim benim sağ ol.
O zaman yarın organize ediyoruz. Yarın o zaman biz bugün daha burada buradayız.
Tamam.
Mıncır gelir.
Gelsin. Gel aşkım gel. Tuğçe Sarıbal'ın kollarına gel. Tuğçe Sarıbal'ın. Seni bu var ya, bu böyle mıncıracak. Mıncırığın mıncırığı da yapacak seni ve sen de beni mıncıracaksın.
Bu arada beyler benim de gelesim geldi yani açıkçası.
Oğlum, tek mi ya?
Aşkım!
Ne kadar biletler bu arada?
Ya bir geri gitsene. Bir geri git bir daha görsün. Mıncırcığım.
Biletlere baksana bir Miami Türkiye. Bak hele Güven bu parça harbi iyiymiş ya.
Kanka bir Amerika Türkiye biletlerine baksana Can.
Bir bakacağım ben şimdi, dur harbi kafamızı zehirledin ya. Ya güneş batmadı kardeşim.
Beyler bir baksanıza var.
Şu güneş bir batsın ya. Neyse hadi gönder şunu kanka ya. Yayınımıza odaklanalım ya.
Tamam hadi sen git hadi yeter. Hadi.
Çık hadi, hadi gir lan içeri.
Hadi.
Zehirledin her yerimizi. Çek.
Aa!
Var bana. Defol.
Gördün mü bak Mıncır. Git dedim gidiyor.
Ele geçirdi yine ya.
Bak Mıncır.
Evet abi.
Hiçbir zaman şunu unutma bak. Git dedim mi gidiyor, gel dedim mi geliyor. Bunu asla unutmayacaksın. Taviz verme.
Abi kadın dediğin beyler önemli bir bilgi vereceğim, ciddi dinleyin.
Anladın mı?
Kadın biraz erkeğin sözünü dinleyecek ya.
Bak ne? Tabii.
Evet.
Yani erkekliğin baskın olacak abi. Güvende o yok mesela. Baskın. Hakimiyet kuramıyor.
Nasıl yok kanka? Gel diyorum geliyor, git diyor gidiyor. Nasıl bak?
Dinle bir dakika. Kanka havuza at dedim karıyı, atamadım. Hüküm yok.
Yapıyor ki. Ne alakası var ya? Ne dedi bu adam?
Ne yaptım lan ben size? Ha?
Ne yaptı?
Ne yaptım oğlum?
Hakikaten.
Kanka nerede Tolga abi, yazsana bu şuraya ya.
Kanka alayım ya.
Beyler bu hesabı takip edin. Yarın belki burada olabiliriz kardeşim. Ama bu da çok düşük ya.
Arkadaşlar Asabi'ye söyler misiniz? Yayını aç şey.
<laughs> 33K amına koyayım.
<clears throat> Senin bir tane daha vardı kanka. O 300 200 küsür bin. 200 küsür bin.
Hangisi dayı?
Bir tane daha vardı ya kanka 200 küsür bin.
Kanka onun şifresini unuttum ya.
Hayda.
Ya ya.
Abi nazara geliyorsun ha. Vallahi nazara geliyorsun.
Abi çok pis nazar var.
Çok ağır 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 nazar var. Ağır.
Şey ya şimdi bir tane açtım. Yedek var da o da banlı amına koyayım. Bir haftandan neymişiz.
Geçen hafta ben de 5 tane hesaptaydım. Arkadaşlar Can'ın bu hesabını <clears throat> ekleyin. Dostlar Can'ın bu hesabını ekleyin. Yedek hesap yarın itibariyle yayın aç.
<laughs> Yedek hesap beyler. Bunu takip edin. Bu şey olabilir yani. Belki yaparız.
Ben takipteyim zaten. Takipteyim.
Arkadaşlar
Mıncır efendim kardeşim.
Can'ın hesabını herkes takip etsin.
Tamam takiptesin biliyorum kardeşim.
Can'ın
Heh tamam.
Arkadaşlar ben chat'tekilere sesleniyorum. Can'ın hesabını takip edin, takipte kalın. Bu hesaptan bundan sonra yayın açacak.
Ne oldu? Diğer hesap oldu.
Taşşak mı geçiyorsun abi? Neyin oldu?
Yani ban mı yedin?
Ne olmuş olabilir abi?
Güven Taha mı orada?
Yok kanka vallahi Taha yok.
Herkes Taha orada diyor.
Kanka Taha buraya gelebilir mi ya? Taha ancak 10 tane erkeğin arasında 4 tane, affedersin çok özür diliyorum da.
Kanka sen Taha'yla mı takılıyorsun?
Kanka Taha bana diyor ki işte beni PK'lara al, işte beni de etkileşime al. Kanka 100 bile vermiyorum. Sen o gün bana dedin ki
Taha'yla mı takılıyorsun sen?
kanka sen bana ne dedin? Taha ile bundan sonra kanka Taha ile benim işim olur mu ya?
Kim kime vuruyor? Kim kime vuruyor?
Taha kim ki?
Kanka bak ciddi bir şey söylüyorum. İkiniz de arkadaşımsınız. Kim kime vuruyor?
Kanka Taha biliyorsun.
Kanka kim kime vuruyor?
Kanka Taha.
Taha mı vuruyor?
Kanka gırtlakçı adam ya. Adam gırtlakçı.
Taha sana mı vuruyor? Sana mı vuruyor?
Ya tövbe estağfurullah Can ya. Saçmalama. Kanka bu nasıl konuşuyorsun böyle?
Güven eve ne zaman gideceksin kanka? O ortamlardan ne zaman çıkacaksın? Çık lan şu ortamlardan artık. Bırak oğlum bırak.
Bırak.
Amın sonu yok.
Ben de üzülüyorum.
Amın sonu yok Güven. Beyler bak bu atasözünü unutmayın. Amın sonu yoktur. Hiçbir zaman abi. Güven.
Göremezsin abi. Sonu yok.
Sonu yok. Denemeyin. Denedim. Olmadı abi. Yok yani. Deş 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 deş. Çok yani.
Sonu yok abi. Sonu yok.
E biliyorsun abi Tolga abi. Bunu hala eskortlara yatırım yapıyorsun.
Yok ben SC'lere yatırım yapmıyorum ya.
Ya geçen çağırdın eve 600'e.
Kanka 600'lük işte. Yani Güven 2 de şu anda gösterdiği 300. 300 eder herhalde değil mi kanka o?
Kanka ben büyük konuşmak istemiyorum ama hayatımda hiçbir zaman cinsel olarak bir ticarete girmedim.
Kanka yalan söyleme. Geçen Ebony çağırdın eve.
Ebony kim kanka?
Afrika kökenli.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Kanka Ebony çağırmadın mı geçen eve?
Yok kanka kulüpte tanıştık ya. Yok öyle bir şey.
<clears throat> Abi Taha oradaymış bu arada. Senin de yüzün düştü yalan söylediğinden dolayı galiba.
Vallahi yok. Yemin arayayım mı sen?
Taha oradaymış. Taha'yı göster çabuk kanka.
Ekmek kurança istiyorsan arayayım.
Uzatma bu yalanı Güven ya.
Kanka Taha'yı arayabilirim. Vallahi yok burada.
Ara kanka bir ara.
Ya şimdi prim kasacak bizim sayemizde.
Ara abi. Bu adamlar niye yalan söylesin kardeş? Yalan borcu mu var? Önce ne yapıyorsun? Omzun eski. Ha.
Ha. Kanka şey yazmış. Acun abi yazmış da. Can'a söyler misin demiş. Gencer'i bu hesaptan mod yapacaktı. Şimdi söyle yapsın. Beni sese al diyor Gencer. Sabitliyor bir küt magazin diye. Öyle bir bilgi geldi.
Ya tamam sussun bir amına koyayım ya.
Arıyorum kanka.
Ara hatayı.
Vallahi. Yemin ederim. Ay istiyorsan gör. Abi buna prim vermeyelim Can ya.
Prim değil abi değil.
3 tane erkekle resim koymuş. Nasıl bir yer? Adam ya. Baksana ne diye kaydetmişim kanka. Eşcinsel diye kaydetmişim.
Beni ne diye kaydettin kanka?
Aa, tabii ki de dostum.
Can heteroseksüel diye kaydetmeni istiyorum.
<laughs> Dostum diye kaydettim. Dostum diye kaydettim. Dostum.
Dostum deme ya. Dostum şey. Metres gibi olur.
Vallahi bak. <clears throat>
Mika orada mı? Güven Mika.
Kanka benim onlarla işim olmaz ya, saçmalamayın.
Tolga abi sen Mika'yı bu arada güven ciddi bir şey. Kapatsana bir telefonu. Kapat kapat. Tolga abiye Mika'yı yapamaz mıyız? Çok, çok istiyor.
Aa kanka ben yaparım. Ben yaparım.
Çok istiyor.
Bak Mika istiyorsun.
Kanka bak ciddi söylüyorum ha. Güven ciddi söylüyorum.
Ben yaparım, söz veriyorum. Sana Mika arayayım mı Mika'yı?
Ha,
Arasana Tolga abiyle bir konuşur.
Mika'yı yaparım.
ara bir kankam ya. De asabi güvenlik
Mika'yı
Tolga abi ciddi konuş da abi.
nerede?
Üzme kızı.
sana Mika'yı yaparım, söz veriyorum.
Tolga abi ciddi konuş ha. Harbi ciddi.
Tamam ciddi konuşuyor.
<clears throat> Üzme yani. Kızı yıpratma zaten kırılmış.
Ya.
Kırılgan bir kız. Mıncır. Seviyorsun abi böyle sohbetleri mıncır.
Efendim abi. Efendim abi. Güzel güzel.
Böyle sohbetleri seviyorsun diyorum.
Evet.
İlgini çekiyor değil mi?
Güzel yani. Sarıyor.
Genç, deli ve ergenken ben de öyleydim.
Doğrudur abi.
Deli bir azmanken.
Ama
Ha?
Ne oldu ya?
Kanka evde başka bir erkek var mı?
var.
O da mı fenomen?
O da.
Ya sikerim öyle eve ha şimdi.
Kanka yemin ederim normal yok. Hepsi şey yani.
Şey serbest oluyor.
Tam yakacaksın orayı, TikTok bitecek işte. O adres atsana bana dayı.
Şerefsiz. Kanka buraya gelip bassalar var ya.
Adres atsana bana, orayı bir yaktırayım ya.
Sana yemin ederim. Bassa var ya.
TikTok bitsin, komple bitirelim TikTok'u.
Hepsinin
Geride kaldık biz. 8 puan alalım. Çok geride kaldık ha.
de sevgilisi var kanka.
Bir S-400 gönderelim oraya ya.
Can, herkesin sevgilisi var.
Evet beyler, iki katı gelmiş bu arada, tamamlayalım bu arada.
Evet,
Abi yedek, dördüncü yedek hesabım ha bu dayı.
Arkadaşlar çok geride. Eyvallah Emrah eyvallah.
30K takipçisi var ya. Kaç kaldı lan? Beyler şunu bir 40 yapalım ya.
O 200'lük ne oldu? 200'lük vardı 235'lik.
Abi sen taşak mı geçiyorsun? Ban yedi dedim ya.
Oradan banyo.
Abi niye aynı soruyu sorup duruyorsun?
Tolga abi bir şey içmediğine yani emin misin?
Aynı şeyi bir daha soruyorsun ya. Öyle değil diyorum, bir daha söylüyorsun.
Sorayım dedim ben.
Emin misin Tolga abi?
Yok içmedim. İlaç tedavisine bak.
Ya içmişsin abi, yalan söyleme ya.
Bence de. Var bir şeyler.
Puff Diddy partisi gibi bir şeyler yapıyorsunuz değil mi siz evde?
Alan bir yerden istihbarat geldi. Şey oradaymış. Duygu Aycan oradaymış. Duygu Aycan.
Duygu Aycan. Sikiyorsunuz mu onu?
Yok o burada yok.
Ne diyorsun ya sen? Bir dakika abi ya. O kızla kimse dokunamaz, sikerim belanızı.
Hayır hayır öyle bir şey yok. O burada yok.
Bir dakika abi dur ya.
Vallahi yok.
Bir dakika abi neyin yok? O kıza kimse dokunamaz.
Abo orada gibi ha kanka.
Yok kanka burada yok.
Sana nereden geldi bu bilgi? Tolga abi.
Kesin net bilgi.
Kesin net bilgi.
Kesin abi kesin. Bu sefer yüzde. Hani Mükremin gezgin gezgin diyoruz da o taşak geçti sonra da. Bu kesin yani. Duygu orada.
Abi yok, kız evinde fotoğraf paylaşmış ya.
Tolga abi yanlış bilgi, bana güvenebilirsin.
Abi.
Abi kız evinde yatıyor amına koyayım. Senin istihbaratını sikim ben. Yarrak gibi istihbaratım var.
Sen nasıl bir istihbarat arkadaş?
Evet beyler son bir dakika. Abi haberiniz olsun kardeşim. Semih Varol'un sevgilisi mi orada?
Yok kanka onun işimiz olmaz ya.
Semih Varol'u mu sikiyorsun? Oradaymış o da. O da oradaymış.
Yok o burada yok, burada yok.
Evet beyler.
Ama Can sana helal olsun.
40 seconds.
Yemin ederim istiyorsan yayından sonra görüntülü ara, kim olduklarını gör kanka.
40 seconds hadi. Ha. Harbi mi diyor ya?
Seni seviyorlar kanka, hepsi seni seviyor.
Kanka kim amına koyayım? Tanınmayan ünlülerdir onlar ya.
Yok sen, ben hiçbir şey söylemiyorum. Sen sadece kendin gör, kendin konuş. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Abi 10.000 takipçisi olan fenomen diyorsunuz amına koyayım.
Ya ben sana yalan söyler miyim?
Ya kardeşim ne fenomeni? Yarrağım fenomeni. Kim onlar ya?
Kanka neyse boş ver de.
Kim olabilir yani? Kim?
Sen %100 tanıyorsun. Herkes tanıyor mu?
Testo Taylan diyor. Testo yok oğlum. Testo gider mi oraya? <clears throat> Testo ünlü kardeşim mesela. Anladın mı ya? Evet beyler.
Mıncır da ünlü artık daha. Can.
Mıncır o fena patladı ya.
Mıncır da evet.
İki yerden patlıyor bir de. Hem aşağı hem ünlülük. Mıncır hadi görüşürüz kardeşim. Tolga abi haberleşiriz.
Allah'a emanet olun abi. Teşekkür ederim.
Güven hadi kendine iyi bak kanka, görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ olun.
Görüşürüz kanka, eyvallah. İyi akşamlar.
Beyler yavaştan ben de kaçıyorum. Dördüncü yetek hesaptan da yayına geçtik. Veda etmeden kapatmak istemedim. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Konsol oyun ne kardeşim ya? Kapatın şu konsol mevzusunu artık ya. Boş boş konuşuyorsunuz ama. Bir anlık sinirdi kardeşim, o bitti yani. Kin tutmuyoruz ki biz millete. Yorum yapıyoruz amına koyayım. <clears throat> Hadi Allah'a emanetsiniz kardeşim. Görüşürüz.